Hayat, iniş çıkışlarla dolu bir yolculuktur. Her birimiz bu yolculukta farklı deneyimler yaşarız. Kimi zaman her şey yolunda gider, hayatın tadını çıkarırız. Ancak hayat her zaman bu kadar kolay ve sorunsuz değildir. Zaman zaman karşımıza beklenmedik zorluklar çıkar. Bu zorluklar bizi sınar ve dayanıklılığımızı test eder. Kimi zaman her şey yolunda giderken, hayatın güzelliklerini yaşarken birdenbire işler tersine dönebilir. Beklenmedik olaylar planlarımızı alt üst edebilir. Bu tür durumlarda kendimizi çaresiz ve umutsuz hissedebiliriz. Ancak bu zorluklar aslında bizim için birer fırsattır. Kimi zaman da beklenmedik zorluklarla karşılaşabiliriz. İşlerimiz bozulabilir, sevdiklerimizden ayrı kalabiliriz, hastalıklarla sınanabiliriz. Bu gibi durumlarda kendimize neden ben diye sormadan edemeyiz. Ancak bu sorunun cevabı hayatın kendisinde saklıdır. Hayat bir imtihan yeridir ve her birimiz bu imtihanlardan geçeriz. Bu gibi durumlarda kendimize neden diye sormadan edemeyiz. Neden ben diye hayıflanabiliriz. Ancak bu soruların cevabını bulmak yerine bu zorluklarla nasıl başa çıkacağımızı düşünmeliyiz. Zorluklar bizi daha güçlü ve daha dirençli kılar. Her bir zorluk bizim için birer öğrenme ve büyüme fırsatıdır. Unutmamalıyız ki dünya bir imtihan yeridir. Her birimiz farklı şekillerde sınanırız. Kimisi maddi sıkıntılarla, kimisi sağlık sorunlarıyla, kimisi de sevdikleriyle imtihan olur. Bu imtihanlar bizim karakterimizi ve inancımızı test eder. Önemli olan bu zorluklar karşısında nasıl bir tavır takındığımızdır. Her insan farklı şekillerde sınanır. Kimisi maddi sıkıntılarla, kimisi sağlık sorunlarıyla, kimisi de sevdikleriyle imtihan olur. Bu imtihanlar bizim için birer fırsattır. Bu fırsatları değerlendirerek daha güçlü ve daha dirençli olabiliriz. Zorluklar bizim için birer öğretmendir. Onlardan öğrenerek daha iyi bir insan olabiliriz. Kimisi de sevdikleriyle imtihan olur. Bu imtihanlar bizim için birer fırsattır. Bu fırsatları değerlendirerek daha güçlü ve daha dirençli olabiliriz. Zorluklar bizim için birer öğretmendir. Onlardan öğrenerek daha iyi bir insan olabiliriz. Önemli olan bu zorluklar karşısında nasıl bir tavır takındığımızdır. Önemli olan bu zorluklar karşısında nasıl bir tavır takındığımızdır. İmtihanlar, bizi olgunlaştıran, güçlendiren ve Allah'a daha çok yaklaştıran fırsatlardır. Sabır ve tevekkül ile karşıladığımız her zorluk, bizleri manevi olarak daha da yüceltecektir. Bu zorluklar bizim için birer fırsattır. Bu fırsatları değerlendirerek daha güçlü ve daha dirençli olabiliriz.
İmtihanlar, bizi olgunlaştıran, güçlendiren ve Allah'a daha çok yaklaştıran fırsatlardır. Sabır ve tevekkül ile karşıladığımız her zorluk, bizleri manevi olarak daha da yüceltecektir. Hayatın geçici olduğunu, asıl yurdumuzun ahiret olduğunu hiçbir zaman unutmamalıyız. Bu dünyada karşılaştığımız zorluklar, ebedi saadete ulaşmak için birer basamak olabilir. Sabır ve tevekkülle karşıladığımız her zorluk, bizleri manevi olarak daha da yüceltecektir. Hayatın geçici olduğunu, asıl yurdumuzun ahiret olduğunu hiçbir zaman unutmamalıyız. Bu dünyada karşılaştığımız zorluklar, ebedi saadete ulaşmak için birer basamak olabilir. Her bir zorluk, bizim için birer öğretmendir. Onlardan öğrenerek daha iyi bir insan olabiliriz. Hayatın geçici olduğunu, asıl yurdumuzun ahiret olduğunu hiçbir zaman unutmamalıyız. Bu dünyada karşılaştığımız zorluklar, ebedi saadete ulaşmak için birer basamak olabilir. Her bir zorluk, bizim için birer öğretmendir. Onlardan öğrenerek daha iyi bir insan olabiliriz. Bu zorluklar, bizim için birer fırsattır. Bu fırsatları değerlendirerek daha güçlü ve daha dirençli olabiliriz. İmtihan dünyasında karşılaştığımız zorluklar, ebedi saadete ulaşmak için birer basamak olabilir. Bu zorluklar bizim için birer fırsattır. Bu fırsatları değerlendirerek daha güçlü ve daha dirençli olabiliriz. Zorluklar bizim için birer öğretmendir. Onlardan öğrenerek daha iyi bir insan olabiliriz. Hayatın geçici olduğunu, asıl yurdumuzun ahiret olduğunu hiçbir zaman unutmamalıyız. İnsan, fıtratı gereği adalet arayışındadır. Adalet, insanın ruhunda derin bir yer tutar ve her birey, hayatının bir noktasında adaletin peşine düşer. Bu arayış, bazen kişisel deneyimlerden, bazen de toplumsal olaylardan kaynaklanır. Adaletin sağlanması, insanın iç huzurunu bulmasında önemli bir rol oynar. Başına gelen kötü bir olay karşısında, bunun bir ceza mı yoksa bir sınav mı olduğunu sorgular. İnsan, yaşadığı zorlukların nedenini anlamaya çalışır. Bu sorgulama süreci, kişinin manevi yolculuğunda önemli bir adımdır. Kötü olaylar, insanı derin düşüncelere sevk eder ve hayatın anlamını sorgulamasına neden olur. Allah'ın adaleti sonsuzdur. O, hiçbir kuluna zulmetmez. Her şeyin bir hikmeti vardır ve Allah'ın adaleti, insanın kavrayışının ötesindedir. İnsan, Allah'ın adaletine güvenmeli ve yaşadığı her olayın bir anlamı olduğunu bilmelidir. Bu güven, insanın iç huzurunu bulmasında yardımcı olur. Kur'an-ı Kerim'de, her insan için ancak çalıştığı vardır. Necm Suresi 39. ayet buyurulmaktadır. Bu ayet, insanın çabalarının ve eylemlerinin önemini vurgular. İnsan hayatında ne ekerse, onu biçer. Bu nedenle her birey, yaptığı her eylemin sonucunu düşünmeli ve ona göre hareket etmelidir. Yani, başımıza gelen her şeyin bir sebebi vardır.
Hiçbir şey tesadüfen olmaz. Her olay, bir ders, bir sınav veya bir ödül olabilir. İnsan, yaşadığı her deneyimden bir şeyler öğrenmeli ve bu deneyimleri hayatına olumlu bir şekilde yansıtmalıdır. Bu insanın manevi gelişimi için önemlidir. Yaptığımız iyi veya kötü her davranışın bir karşılığı mutlaka olacaktır. İyilik yapan, iyilik bulur, kötülük yapan ise kötülükle karşılaşır. Bu, evrensel bir kuraldır ve insanın hayatında her zaman geçerlidir. Bu nedenle, her birey, yaptığı her eylemin sonucunu düşünmeli ve ona göre hareket etmelidir. Ancak, yaşadığımız her zorluğu hemen bir ceza olarak algılamamalıyız. Zorluklar, insanın manevi gelişimi için bir fırsat olabilir. Her zorluk, insanı daha güçlü ve daha dirençli yapar. Bu nedenle zorluklarla karşılaştığımızda, onları bir ceza olarak değil, bir sınav olarak görmeliyiz. Allah için, kullarını sevdiği için onları imtihan eder. İmtihanlar, insanın manevi gelişimi için bir fırsattır. Her imtihan, insanı daha güçlü ve daha dirençli yapar. Bu nedenle, imtihanlarla karşılaştığımızda, onları bir ceza olarak değil, bir fırsat olarak görmeliyiz. İmtihanlar, günahlarımızın affedilmesine, derecelerimizin yükselmesine vesile olabilir. Her imtihan, insanın manevi yolculuğunda bir adımdır. Bu nedenle, imtihanlarla karşılaştığımızda, sabır ve tevekkül göstermeliyiz. Bu, insanın manevi gelişimi için önemlidir. Önemli olan, başımıza gelen olaylar karşısında isyan etmek yerine, sabır ve tevekkül göstermektir. Sabır ve tevekkül, insanın manevi gelişimi için önemlidir. Bu, insanın iç huzurunu bulmasında yardımcı olur. Sabır ve tevekkül, insanı daha güçlü ve daha dirençli yapar. Çünkü Allah şüphesiz ki biz sizi biraz korku, biraz açlık, mallardan, canlardan ve ürünlerden eksiltmekle imtihan edeceğiz buyurmaktadır. Bu ayet, insanın hayatında karşılaştığı zorlukların bir sınav olduğunu vurgular. Bu nedenle zorluklarla karşılaştığımızda sabır ve tevekkül göstermeliyiz. Sabredenleri müjdele. Bakara Suresi 155. ayet buyurmaktadır. Sabır, insanın manevi gelişimi için önemlidir. Sabır, insanı daha güçlü ve daha dirençli yapar. Bu nedenle, zorluklarla karşılaştığımızda sabır ve tevekkül göstermeliyiz. Bu insanın iç huzurunu bulmasında yardımcı olur. Kur'an-ı Kerim'de birçok peygamberin ve toplumun imtihanlara tabi tutulduğu anlatılır. Bu imtihanlar, insanların inançlarını, sabırlarını ve Allah'a olan bağlılıklarını test etmek için gönderilmiştir. Her bir peygamberin yaşadığı zorluklar, bizlere önemli dersler ve ibretler sunar.
Hz. Adem ve Hz. Havva'nın cennetten çıkarılmalarıyla insanlık tarihinin ilk büyük imtihanını yaşamışlardır. Onların bu sınavı, itaatin ve Allah'ın emirlerine uymanın önemini vurgular. Hz. İbrahim Aleyhisselam'ın oğlu Hz. İsmail'in kurban etmekle Allah'a olan teslimiyetin ve fedakarlığın en büyük örneklerinden birini göstermiştir. Bu olay, Allah'a olan güvenin ve sadakatin ne kadar önemli olduğunu bizlere öğretir. Hz. Eyüp Aleyhisselam ağır hastalıklarla sınanmıştır. Onun sabrı ve Allah'a olan tevekkülü, bizlere zorluklar karşısında nasıl dirençli olmamız gerektiğini gösterir. Bu örnekler, imtihanların sadece sıradan insanlara değil, peygamberlere de geldiğini göstermektedir. Peygamberlerin yaşadığı bu zorluklar, bizlere hayatın her anında Allah'a güvenmemiz gerektiğini hatırlatır. Allah'ın sevgili kulları olan peygamberler bile zorluklarla karşılaşmış ve sabır göstererek bizlere örnek olmuşlardır. Onların bu sabrı ve tevekkülü, bizlere de aynı şekilde davranmamız gerektiğini öğretir. Hz. İlestomvay, Yusuf kardeşleri tarafından kuyuya atılmış, yıllarca zindanda kalmış, ancak her zaman Allah'a canlı olan imanını ve tevekkülünü korumuştur. Onun bu sabrı ve direnci, sonunda zafere ulaşmasını sağlamıştır. Hz. Yusuf'un hikayesi, bizlere zorluklar karşısında nasıl sabırlı ve dirençli olmamız gerektiğini öğretir. Her ne kadar zor zamanlar geçirse de, Allah'a olan inancı ve tevekkülü sayesinde sonunda başarıya ulaşmıştır. Onun bu sabrı ve direnci, sonunda zafere ulaşmasını sağlamıştır. Bu olaylar, imtihanların geçici olduğunu, Allah'ın cönceri yardımının her zaman bizimle olduğunu bize hatırlatmaktadır. Bu olaylar, imtihanların geçici olduğunu, Allah'ın cönceri yardımının her zaman bizimle olduğunu bize hatırlatmaktadır. Her bir peygamberin yaşadığı bu zorluklar, bizlere sabrın, tevekkülün ve Allah'a olan bağlılığın önemini bir kez daha vurgular. Hayatın her anında, Allah'a güvenerek ve O'na sığınarak, zorlukların üstesinden gelebileceğimizi unutmamalıyız. Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed Mustafa de, hayatı boyunca birçok zorlukla karşılaşmıştır. Çocukluğunda yetim kalmış, gençliğinde amcası ve eşini kaybetmiş, Mekke'de işkencelere maruz kalmıştır. Ancak o, hiçbir zaman ümidini kaybetmemiş, Allah'a canlı olan imanından ve tevekkülünden asla taviz vermemiştir. Bize düşen de, onun hayatını örnek alarak, zorluklar karşısında dimdik durabilmektir. Peygamber Efendimiz'i fark müminin durumu gıpta edilecek bir şey gibidir. Zira her hali kendisi için hayırlıdır. Eğer ona sevindirici bir hal gelirse şükreder, bu onun için hayır olur. Eğer ona bir sıkıntı isabet ederse sabreder, bu da onun için hayır olur, buyurmuştur.